Boy, some trouble. When he's around, my problems seem like double. His stupid eyes put me on ice, so no, no. Don't slow me down, don't wanna.
Yeniden merhabalar. on dokuz Ağustos Perşembe bülteni ile sizlerle birlikteyiz. Temsilcilerimizin Avrupa mesaisi var. Bu maçlarla alakalı fikirlerimizi, yorumlarımızı yapacağız. Hep beraber mantıklı ve ideal kuponlar oluşturmaya çalışacağız. Birkaç maçı da ekstradan seçtik. Bunlarla ilgili yorumlarımız da olacak bülten içerisinde. Hızlı bir şekilde maçlarımıza bakacağız ama hepinizin bildiği gibi sezona harika bir başlangıç yaptık. Aslında kanalımızın aboneleri, takipçileri ya da katıl grubumuzdaki destekçilerimiz için sıradan bir seri diyebiliriz. üç bültenlik bir seri yakaladık. Cumartesi video performansımız, pazar günü katıl performansımız, pazartesi de yine video performansımız da yani onda dokuz ya da on birde on gibi maç isabeti yakaladık. Her gün e, ikişer kupon katıldı da bir kuponumuz yine isabetli oldu. Hele pazartesi çok güzel oranlarımız da vardı. Tam isabet, full bir şekilde kazanmış olduk. Yani e, seri şekilde katlamalarımıza bakarsanız da yaklaşık üç günde on beş yirmi katlık bir seri yakalamış olduk. Çünkü cumartesiden üç üç buçuğa yakın bir oran. Pazar aynı şekilde iki iki buçuk civarı oran. Yine pazartesi de tüm oranları çarptığınızda üç buçuk dört daha fazlasına da ulaşabiliyordunuz. Demiştik, etmiştik, tutmuştuk kısımlarına bakarsanız da çok daha fazla kazanımlar da bahsedebiliriz ama biz net şekilde kupon tavsiyemiz, kuponumuz neyse onu söylüyoruz. Bülten girişinde de video girişinde de gördüğünüz gibi zaten oradan da bakabilirsiniz maçlarımızı. Çok güzel de oranlar yakalamıştık açıkçası. Çok da zorlanmadan geldi. Tabii ki de şu uyarımı yapacağım. En çok e, bizlerin zaten yaptığımız hatamız genel itibariyle iddaa oynayan bu oyun içerisinde olan kişilerin hırstır ya da gaza gelmesidir. Bakın bu da önemlidir. Yani gaza gelmek nedir? Hırs nedir? Kaybettikçe işte daha yüklü gidersin, daha fazla misli basarsın falan. E, iyice dibe gidersin. Ya da e, nasıl olsa işte söyledikleri geliyor, işte tahminler tutuyor. Bunda işte öndeki, öncekinde yüz girdim, bunda iki yüz basayım, üç yüz basayım derseniz de yine kayıplara sebep olabilirsiniz. Yani her zaman nasıl oynuyorsak, nasıl gidiyorsak, hangi miktarları basıyorsak yine bu videoda da yapacağımız tahminlere aynı miktarları basmanızı öneririm. Kesinlikle daha fazla bir şekilde girmeyin arkadaşlar. Çünkü hani önceki kazançlarınızda gölge düşürecek kayıplar yaşamamanızı tavsiye ederim. Ya da tam tersi mesela hep yüz yüz giriyorsun. Bunda da yüz yüz gir, elli girme mesela. Yani kazanmışsın ya da öncekilerde yüz yüz girdim. Bunda da nasıl olsa güzel tahminler gelir falan deyip beş yüz girme. Bunu anlatmaya çalışıyorum sizlere. Artık son kararı kendiniz veriyorsunuz tabii ki, ayarlamanızı kendinizin, kendinizin daha doğrusu yaptığınızı düşünüyorum diyerek maç önerilerimize, tavsiyelerimize, yorumlarımıza geçelim. Evet, Galatasaray Randers, daha doğrusu Randers Galatasaray, Rangers'la karıştırmıyoruz. Bu Danimarka Ligi takımı. Tabii ben böyle kuzeyliklerden bahsedince işte Finlandiya olsun, Danimarka olsun, Norveç olsun genellikle hücum oyununa dayalı fiziksel e, özellikle performansı Fiziksel özellikleri fazla olan oyuncular gelir aklıma ki görüyorsunuzdur zaten o liglerdeki maçları ya da takip ediyorsanız futbolcuları. Tabi Galatasaray açısından baktığınızda deplasmanda olacak bir maç. Rövanş maçı da olacağından dolayı buradan alınabilecek beraberlik ya da işte bir farklı galibiyetler falan Galatasaray açısından oldukça avantajlı skor olmuş olacak. Tabi Randers'ı çok yabana atmamak lazım. Ligdeki performansı da orada da Danimarka liginde çok yabana da atmıyoruz bu arada. Ee, önemli e, takımlar da var o ligde. Tabi takım seviyesinde konuşuyoruz yani hani majör liglerden değil de o seviyedeki ligler açısından kıyaslıyoruz. Galatasaray'ın işinin çok kolay olmayacağını düşünüyorum. Tabii ki de kağıt üzerinde hem kadro kalitesi olarak hem oynanan futbol olarak biz bir tık daha önde duruyoruz. Yani burada galip gelebilecekse bir takım Galatasaray tercihine gidilebilir. Ama ben şöyle düşünüyorum. Rövanş maçı da olacağından dolayı Galatasaray'ın da temkinli başlayacağını, Randers'ın da temkinli başlayacağını düşünerekten belki en idealinden ilk yarı bir buçuk alt, bir otuz gibi bir yirmi yedilerde değişen bir oranı var. Değerlendirilebilir diyorum. Ee, belki bir ilk yarı sıfırda böyle daha yüksek oran denemesi yapacak arkadaşlar için de bu maçın alınabilir bir tercihi olarak duruyor. Artık son kararı size bırakıyorum. Tabii Marco kadro dışı bırakıldı. Hafta içi, pardon hafta sonu ligde yaşanan olayı biliyorsunuz. Ee, ama Galatasaray'ın zaten bunun yerine illaki takviyeleri olacaktır. Ee, o kadro genişliğine sahip bir takım. Ee, çok çok önemli eksikleri bulunmuyor. Ama tabii bu maç temposu, henüz daha havaların sıcak olması özellikle ligimizde futbolcu performanslarını etkileyecektir. Ee, Giresun deplasmanında da zor bir maçtan çıktığını söyleyebiliriz. Bakacağız artık, göreceğiz. Benim tercihim bu şekilde olacak. Saat yirmi otuz Trabzonspor Roma maçı. Evet, Trabzon çok zor bir maça çıkıyor. Turun favorisi tabii ki de Roma olacak. Ama ben lig maçında da bahsederken deplasman bir buçuk üst Malatya karşısında Trabzon'u tavsiye ederken özellikle hücum gücünden bu seneki e, kadro kalitesinin geçen sene ya da önceki sezonlara göre daha güçlü ve e, iyi olduğundan bahsetmiştim Trabzonspor'un. Ligde özellikle çok fazla şey başarabileceğini düşünüyorum. İlk ikide olacağını düşünüyorum şimdiden Trabzonspor'un. Tabii bu Avrupa'da Roma karşısında hem kalite olarak hem oynanan futbol olarak ne kadar e, Trabzon'a bir şeyler katabilir bilmiyorum. Yani hani şu anda Roma geçer, eler, Roma yener demenin çok güç olabileceğini e, düşünüyorum. Roma'yı zaten anlatmaya da sizlere çok fazla da gerek yok. Ne olabilir diye baktığımızda Trabzonspor'un tabii hem iç saha performansı illaki de Roma karşısında E, artıları olacaktır iç sahada olmasından dolayı. Belki turu geçemez, e, belli olmaz ama en azından Roma'ya gol atabileceğini düşünüyorum. En azından risk atılabilir olarak gördüğüm bir seçenekler karşılıklı gol var. bir altmış gibi oran vermiş. E, Roma'nın da zaten gol atabileceğini düşünürsek bu maçta karşılıklı gol var. Sanki tercih edilebilir bir seçenek olarak duruyor. Ama böyle çok ideal kuponlarınızda da değerlendiremeyebilirsiniz. Temsilcimizin maçı olduğundan dolayı yorumlamak istedim. Son karar sizindir diyelim.
Sivasspor Kopenhag Konferans Ligi'nde yine zor bir maç olacak. Bu arada galatasaray ile Fenerbahçe ve galatasaray ile Fenerbahçe Avrupa Ligi'nde, Sivas'la Trabzon Konferans Ligi'nde mücadele ediyor. Bunu ayırt etmek lazım. Sivas Kopenhag maçında tabii Kopenhag Avrupa tecrübesi olan bir takım. Hemen hemen her sene Danimarka Ligi'nden Avrupa'ya açılan bir takım. Avrupa maçları oynayan bir ekip. Zaman zaman Şampiyonlar Ligi'nde de görüyorsunuz. Avrupa Ligi gruplarında da görüyorsunuz Kopenhag'ı. Avrupa tecrübesi çok fazla olan bir takım. Açıkçası turun favorisini ben Kopenhag görüyorum. Sivasspor elenirse de teşekkür ederiz onlara. Yani Kopenhag'ı e, kesinlikle e, zor bir e, maç olacak ama umarım avantajlı bir skoru alır. E, deplasmanda da bir şeyler yaparız ve turu geçeriz diyelim ama dediğim gibi benim açımdan çok zor bir eşleşme olarak duruyor. Özellikle tecrübe açısından Kopenhag'ın çok daha fazla önde olduğunu söyleyebiliriz. E tabi biz de buyur al turu geç Kopenhag demeyeceğiz. Elimizden geldiği kadar özellikle iç sahada oynayacağımızdan dolayı mücadelemizi yapacağız. Belki bir beraberlik falan e, çıkar, koparabilirsek güzel olur. Hele ki galibiyet, galip gelirsek tadından yenmez diyelim. Ama burada yine arkadaşlar şöyle çok düşündüm. Neler alabiliriz, neler olabilir diye. Kopenhag zaten defansı çok sağlam olan bir ekiptir. Az önce Randers'ı yorumlarken Kuzey Ligi takımlarına zaten bahsetmiştik. Yine bir Danimarka Ligi takımı. Bunların da fizik gücü oldukça yüksek takımlar zaten. Ee, aslında Sivas'ın da defansının sağlam olduğundan bahsedebiliriz. Bu yönden belki temkinli futbolu iki takım da maç başı itibariyle tercih edebilir. Açıkçası hani burada çok çok ideal ilk yarı bir buçuk gol altına falan gitmeyeceğim arkadaşlar. Ee, farklı bir denemem olacak. Karşılıklı gol yok denemesi. Biraz da duygusal baktığımdan dolayı aslında ben bir tık daha Kopenhag'ı önde görüyorum ama e, karşı gol yok tercih etmek istedim. bir altmış dört gibi oran güzel de oran olduğundan dolayı e, iki takımın da defans planlarının defansını daha çok ön plana çıkartacağını düşündüğümden dolayı belki de gol atanın yatabileceği bir maç olacak. O yüzden karşı gol yok denenebilir diyorum. Ee, sizlerin aklınıza yatıyorsa bu maçta tercih edebilirsiniz. Evet, Fenerbahçe Helsinki yirmi bir kırk beşte Avrupa Ligi'nde turun favorisiyiz. Bu açık ve net. Helsinki'den kesinlikle daha kaliteliyiz, daha tecrübeliyiz. Ee, çok daha iyi bir kadro yapısına sahibiz. Umarım bu tüm olumlu şeyler, söylediğim şeyler sahaya da yansır ve Fenerbahçe ilk maçta net bir skorla Helsinki'yi geçer diyelim. Tabi bazen evde yaptığın hesap çarşıya uymayabiliyor. Sürpriz sonuçlar aldığımızda görüyorsunuz. Mesela Galatasaray Saint Johnson karşısında turu geçti ama ilk maçı bir bir kendi sahasında berabere bitirmişti. Tabi kırmızı gördü oldu bu oldu da artık kırmızı görür, penaltı kaçar bunları bilemiyoruz ama kağıt üzerinden yorumlarsak Fenerbahçe çok net bir şekilde e, turun favorisi zaten. Peki biz burada ne alabiliriz? Diliyorsanız Fenerbahçe galibiyetini yine alabilirsiniz diyorum. Ama tabii temsilcimiz yine Finlandiya Ligi takımı Helsinki'de. Ee, özellikle yine çok kapalı savunmaları ön planda olacaktır. Direnebildiği kadar Fenerbahçe karşısında direnmeye çalışacaktır. Fenerbahçe bir gol atsa da yine defanstan çok fazla taviz vermeyecektir. Yine e, kontrollü bir oyun tercih edecektir Helsinki. Çift maç olmasından dolayı da.
Ama ben Fenerbahçe'nin özellikle duran topları olsun, ne bileyim e, kornerler olsun bir şekilde bu kilidi açabileceğini düşünüyorum. Galip gelebileceğini düşünüyorum ama oranı biraz daha ideale çekebilmek açısından ev sahibi bir buçuk gol üstüne bir kırk bir gibi oran vermiş iddaa oranlarımızda. Tercih edilebilir bir seçenek olarak gördüğümden dolayı tavsiye etmek istedim. Sizlerin de aklınıza yetiyorsa değerlendirebilirsiniz diyorum. Evet, Rangers Alaşkert, e, İskoç temsilcisi Rangers e, Alaşkert'le oynayacak. Bu da Ermenistan Ligi takımlarından, e, kendi liginde de formsuz bir şekilde iki maçta galibiyet alamadı sanırım. üç sıfır dört sıfır gibi sonuçlarla mağlup oldu. İskoç deplasmanında çok fazla bir şey yapabileceklerini düşünmüyorum. Yani daha çok defans yaparak e, yani maçı bir fark iki farklı tutmaya çalışacaklar. Rangers turun kesin ve net olarak favorisi. Bu maçın da favorisi zaten kendi sahasında. Tabi bir sıfır sekiz gibi oran vermiş. Bunu çok fazla zaten E, tavsiye etmiyoruz bu oranlarla girmeyi. Ben açıkçası direkt taraf bahisine girmiyorum. Ne alabiliriz diye bakarsak bu maçta da ilk yarıdan da Rangers'ın işi çözebileceğini düşündüğümden dolayı bir otuz sekiz gibi oranlar risk atmaya değer gördüm. Diliyorsanız değerlendirebilirsiniz. Beni bir sıfır sekiz oran da kurtarıyor. Ben bu oranları da seviyorum derseniz tabii direkt maç sonu bir de tercih edebilirsiniz diyelim. Bu şekilde de yorumladık. Şimdi gelelim kupon tavsiyelerimiz nasıl olsun şöyle bakalım. Bu arada göndermiş olduğunuz son videodaki beğeniler için çok teşekkür ediyorum. Bu tarz beğenilerimiz arttıkça devam ederse zaten daha fazla videoyu sizlerle buluşturabileceğimizi söyleyebilirim. İstediğimizi aldığımız sürece problem olmayacak. Yine katıl grubumuza gelen birçok destekçimize de ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Oraya da zaten arkadaşlar da biliyorlar, elimizden geldiği kadar tahminler yapmaya gayret ediyoruz. Yine işte çarşamba günden tahminler yaptık ama video hazırladığım saatlerde henüz daha maçlar oynanmadığından dolayı bir şeyler söyle, söyleyemiyorum. Bakın çok başarılı gittiğimiz şu dönemde dahi bahsettiğim bir şey var. Bu oyun içerisinde şans faktörü mutlaka var. Kazanıyorsak şans bizimle beraberdir. Kaybediyorsak da şanssızlıklar yaşamışızdır. Bunu bu gözle bakmak lazım. İdeal tercihler çıkarmak, ideal maçlar bulmak ve bunları kuponlara yerleştirmek çok önemli bir iştir. Bunu hiçbir zaman yabana atmıyorum. Zaten bu başarımızı da görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Ama şans faktöründen mutlaka bahsedeceğiz. Bunu unutmayacağız. O yüzden her zaman bilinçli şekilde oynamaya, paramıza kolay e, kazanılmıyor ama kolay kaybedilebiliyor. Dikkat etmemizi söylüyorum. Sabırlı bir şekilde gittiğimiz sürece bu oyundan da ne kadar güzel kazançlar sağlanabildiğini de kanalımızın takipçileri çok iyi biliyorlar zaten. Bu hatırlatmaları bir kez daha yaparak hemen kuponlarımızı yapalım. Şöyle ideal dediğimiz tercihlerden kuponlar yapalım. Rangers Galatasaray maçında ilk yarı bir buçuk gol altı. Şu anda bir yirmi yedi gibi orandan alırsak e, yine diğer bir oranımız Fenerbahçe Helsinki maçında ev sahibi bir buçuk gol üstüydü. Fenerbahçe'nin en az iki gol atarını girdiğimizde e, oran yetiyor diyorsanız tabii ki Galatasaray ve Fenerbahçe maçlarıyla bir kupon değerlendirebilirsiniz ama ben burada yine kendi oynayacağım kuponda Oranı biraz daha cazip hale getirebilmek adına Rangers maçının Alaşkert maçında da ilk yarı bir tercihini almak istedim. Tam iki buçukluk bir e, oran yapıyor. Diliyorsanız böyle bir kupon değerlendirmesi yapabilirsiniz ya da mantığınıza yatan e, tercihleri çıkartarak daha ideal oranlar bulup o şekilde de girebilirsiniz arkadaşlar bu maçlar arasında, ya da hepsini katın karıştırın nasıl istiyorsanız. Ben sadece tavsiye olarak burada gösteriyorum sizlere. Mutlaka da zaten sizlere tavsiye ettiğimiz kuponları oynuyoruz. Bunu zaman zaman arkadaşlarla da paylaşıyorum. Hepsi biliyorlar. Evet, e, diğer yorumladığımız iki maçı da ister alternatif deyin ister farklı bir kupon olarak değerlendirin. Trabzonspor Roma maçında karşı gol var olarak tercih ettiğimizde, Sivas Kopenhag maçında da karşı gol yok olarak tercih ettiğimizde iki buçuktan fazla yaklaşık iki altmışı geçiyor hatta bir kupon değerlendirmesi de olabilir. Yurt dışından izleyen arkadaşlar için bakın benim mesela e, cumartesi paylaştığım kuponu üç üç buçuğa kadar yurt dışında rahat oranları çıkmış. Yine pazartesi dört buçuk beşe kadar bile oranlar çıkmış. Orada daha farklı oluyor tabii arkadaşlar, biliyorlar. Yine burada da bunda da aynı şekilde olacağını düşünüyorum. Mesela bu iki altmışlık oranın rahatlıkla üç üç buçuğa yakın bir oranla oynanabileceğini düşünüyorum yurt dışında yaşayan arkadaşlar için. E, diliyorsanız bu şekilde de değerlendirebilirsiniz diyorum. Artık son kararlar sizindir. Ben elimden geldiği kadar maçları anlatmaya, yorumlamaya çalıştım. Umarım Perşembe gününde şans bizimle olsun. Özellikle temsilcilerimize fazlasıyla başarılar dileyerek bülteni kapatalım. Sonraki bültenlerde görüşmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.